Nasıl bir kesim istiyorsanız ben size teklif ederim. Kabul ederseniz onu yaparım.
Evet.
Yapacağım şey öncelikle şu saçı kurtarmak. Buradaki saçın size bir faydası yok. Ya bu saçı böyle uzun bırakacaksınız, toplayacaksınız böyle.
Artık saçlıktan çıkmış.
Yapacağım hareket buralarda olur. Ya da bunu kısacık saç kesip şunları böyle yok edip daha temiz bir saçla yeni bir şeye başlamak.
Siz kısacık diyorsunuz.
Kısa bir saç kesim diyorum.
Eyvah, toplayamayacağım da arkadan. Bırakacağım.
Toplayacaksınız, kesmenin bir anlamı yok.
Ay çok hazırım.
Hazırsanız
Ama çok güzel olacak.
hiç şüpheniz olmasın. Mühim olan buradaki saçı sağlıklı hale getirmek.
Hı hı.
Saç yapısını kaybetmiş zaten. Kopmalar var.
Gerçi yeni gelen saçlar da var. Ama bir türlü gürleşmiyor. Böyle cıvız cıvız kaldı.
Açma işlemi yaptığım müddetçe maalesef olacak. Demir eksikliği yoksa,
Bende Hashimoto var, demir eksikliği var. Onlar da tabii etken. Uzun yıl sarışın.
demir eksikliği varsa bunları hiç yapmamanız lazım.
Evet.
Saçı besleyen kandır ve bunlar hiç beslenmediği zaman tamamen onu iyice öldürüyorsunuz.
Ay.
Saç yapısını iyice kaybediyor. Mümkün mertebe kimyasaldan zaten vazgeçeceksiniz. Öncelikle tabii kan değerlerinizi muhakkak toparlamanız lazım.
Hı hı. Evet.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Önce bakımımızı yapalım.
Tamam. Birazcık şöyle mi olsa? Nasıl olacak?
Saçınız bu. Görüyorsunuz. Şuradan sonrası bir fazla. Model vermek için de böyle küt kes bir hareket verin. Şunları mesela kısaltın böyle. Üstlerini uzun bırakayım. Ama şu yanlarını falan kısaltın böyle. Çok şık görünüyor.
Tamam.
Bir uygulama var mı sizde?
Var.
Neymiş ya?
Salla kazan. Her gün sallıyorum. Sabah kalkıyorum, gözümü onunla açıyorum. Hemen sallıyorum. Bazen üst üste geliyor, bazen hiç gelmiyor.
Gerçekten. Yani olsun artık o kadar yani. Kaç puan kazandınız?
Süper olsa 1000.
1000 puan kazandınız.
1000'de kızım kazandı.
Oh iyi.
Daha ne isteyeyim?
Zaten harika.
<laughs>
Başlıyorum.
Hadi başlayalım. Ay vallahi kalpten gideceğim ya. Neyse. Güzel olacak.
Arkalarını böyle kıvırcık bırakacaksınız. Bunları fön çekeceksiniz. Su akıyor. Böyle bırakacaksınız işte.
Güzel oldu.
Tam tarayalım. Rengine meydana çıktı farkındayız.
Evet, çok güzel oldu.
Bakımdan dolayı.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.